Makro dünyasına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü çalışmamızda su üzerinde yağ zerrecikleri çalışması olacak. Evet, güzel bir makro çalışması, heyecan veren. Evet, burada lazım olan altta bir güçlü bir ışık kaynağı. Bende led şerit vardı, onu kullandım. Üzerine bir plastik kap koydum ki su devrilme yapmasın, sabit dursun diye. Evet, bir cam e, kasemiz var. Yarısından fazlası su dolu ve üzerinde gördüğünüz gibi yağ var. Çiçek yağı veya zeytinyağı. Bunu küçük bir materyalle, ince, bu kürdan olur, herhangi bir çomak ucu olur vesaire. Bununla karıştıracağız ve e, su üzerinde o yağ zerreciklerin dağılmasını sağlayacağız. Evet, bir çomak yardımıyla karıştırıyorum iyice. Evet, yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi epey bir e, ayrıştı. Şimdi bunların makrolarını çekeceğiz arkadaşlar. Evet, tripodumuz hazır. Burada manuel, elle manuel çekim yapacağız arkadaşlar. Önemli olan bu. Vizörden bakıp lensimizin ayarıyla netleyeceğiz ve deklanşöre basacağız. Evet, hadi başlayalım çekimlere. Çok ince detaylar arkadaşlar. Evet, zor bir fotoğraf ama deneye yanıla olacak. Şu an enstantane bir bölü otuzda Diyafram beş nokta altı arkadaşlar. Şimdi içeride farklı şeyler arıyorum. Farklı fotoğraflar. Evet. Çok güzel fotoğraflar çıkıyor. Evet, zaten videonun sonunda fotoğrafları göreceğiz arkadaşlar. Hadi bize kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Bir de makro lens gözüyle, yani makro lens farkıyla görün istedim. Şimdi çomağın ucunu sanırım görüyorsunuz. Evet, çok ince taneli zeytinyağı zerrecikleri var burada. Evet, sanki bir e, galaksi gibi değil mi arkadaşlar? Evet, farklı şekiller verdirelim. İşte fotoğraflar da böyle çıkacak arkadaşlar. Videoda gördüğünüz gibi. Takipte kalın. Daha değişik ve güzel makrolarla sizlerle beraber olacağız. Güzel içerikler üretmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Işığımız daim olsun.